Ne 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 merhaba, ne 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 merhaba merhaba. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynayacağız. Şimdi sesi kapattım. Şimdi dürüst olmak gerekirse ne ne ne. Evet, bunları ben yükselttim. Bu arabayı aldım. Renkleri açtım. Sonra bundan bir şey almadım. Bunu hiç yükseltmemişim. Böyle bir şey aldım. Beşiktaşlı araba. Renkleri açtım. Sonra yok, bunun dövmesi de var. Yani bunu almadım. Bunu da almadım. Bunu da almadım. Ve karşınızda of, şunun güzelliğine bak. Neyse. Bakın, max hız, max manevra, max fren, pahalı dövme. Evet, bu dövmeler yani şu fiyata bakın. Evet. Araba oyunu bir sonraki videomuz. Hadi oynayalım. Sonsuz tek yön. Evet arkadaşlar. Allah. Sonic'in ikinci bölümünün nasıl bir bölüm olacağını biliyor musunuz? Güzel bir bölüm olacak. Ama bu arada videoyu atalı bir ay geçti yani. Ama bir şey söyleyeyim. Bu video da olmayacak ya. Ya bir aksilik çıkıyor, ya şu oluyor, ya bu oluyor. Anlamıyorum neler olduğunu. Vallahi neyse de. Sonic'in ikinci bölümü gelecek. Bu arada sesimi duyamıyorsanız ben bilmem. Yani sesimi duymanız gerek. Bu arada sesim aptal gibi çıkabilir. Her neyse. Neyse. Bu arada sesim az geliyorsa ona bilemem. İşte. Neyse, bir yere çarptım. Arkadan köpek avlama sesleri geliyorsa normal bir şey, onu söyleyeyim. Ama sesimi duymanız birazcık zor da neyse.
Oy. Evet arkadaşlar, bu aynıydı. Öyle güzel skill'larım var. Evet, şimdi tableti birazcık daha yukarı kaldırdım. Bunu tabletle kontrol ediyorsunuz. Yani tableti şu tarafa çevir, araba da o tarafa gidiyor. Ve oyun çok zor oluyor yani. Şunu düşünsenize. Tablette oyun oynuyor. Yani tablette oynanır da. Pedala basman, pedal, fren ve sadece korna var. Başka da bir mekanik. Aa! Şu ambulans değil mi? Neyse. Hop açın. Bari bir bu. Anam. Güzel. Tekrar. Evet, değişik manevralar her şeyi alır. Evet, oyunu vahşice oynayacağım. Ortadan geç. Ay, arkadaşlar bu çok zor. Ah! Hayır. Ambulans bir daha yapma. Oy. Allah. Arkadaşlar bu videoda ilk kez sesimi gösteriyorum. Bu videoda ilk kez sesimi gösteriyorum arkadaşlar. Bu benim sesim. Bu arada normalde böyle konuşmam ama ses gelsin diye bağırarak konuşmak zorundayım. Diğer videolarımı gördüm, hiç ses çıkmıyor. Olamaz. Bakın kendi attığım videolarımı izliyorum, tamam mı? Man Playground dublajım 2 ve 1'de. Ya orada 1 yazıyor mu onu bilemem de. Hiç sesim çıkmıyor. Anlamadım ya. Anlamadım. Azıcık sesim çıkıyor, o kadar. Yani sesi fulllesin anca ne dediğim duyulur. Onu da söylemem gerek. Bu arada ben oynuyorum yani. Hem konuşup hem oynayabiliyorum. Yani bunu her YouTuber yapar da. Ama hem konuşup hem de şöyle bir oyun oynamak zor. O yüzden bir like'ınızı alır. Şaka şaka. Her neyse ya. Hop.
Arkadaşlar ama bakın like atın ya. Bu kanalın büyümesini istiyorum ben. Bakın valla diyorum gerçekten çocukluğumdan beri YouTube kanalım olmasını istedim bakın. Valla diyorum valla. Tamam anlayın yani ifşalayanlar ben... Bakın ifşalayan YouTuber'lar bu çocuk yalan söylüyor derse onlar vallahi inanmıyor. Ya neyse ya öyle şeyler olmaz. Ya minnacık çocuğu ayrılık. Neyse. O konulara pek girmeyelim. Neyse haydi bakalım. Yani bakın. Hani benim Poyraz Mete ilk videom diye başlığı olan video var ya. O benim bebekliğim. Anlaşıldı mı? Yoruma açtım da. İşte yoruma açtım. Onu görenler varsa görmüştür. Görmeyenler varsa onu söyleyeyim. Yani şu anda ben bir bebek değilim. O benim bebekliğim, tamam mı? O videoyu ben niye attım ben bir de bilmiyorum. O videoyu ben atmadım, onu söyleyeyim. Kanal ilk açıldığında atılmış. Kimin attığını söylemeyeyim ben en iyisi. <laughs> Bu arada ben atmadım, onu söyleyeyim. Siz yorumlarda tartışın o işi. Anam kaç oldu. Ay yanlış bir şey söyledim. Allah! Konuşmayacaktık. Her neyse şu paraya bak. Garaj. Buçu bam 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 upisane. Buçu bam bam bam. Oo bu araba muhteşem. Evet aradığım şey bam bam. Bakın. Bu araba artık timam oldu. Şimdi bu arabaya geçtik. Ay, yanlış çok gittik. Şimdi bu arabada bize ihtiyacımız olan renkler, bakın bu araba Fenerbahçe arabası. Bize bu renk lazım. Bu rengi satın almam gerek. Hop alındı. Tamam, sonra Fenerbahçe'yi temsil etmesi için bize bu gerek. Bu da çok pahalı. Bunu diğer bölümde yapacağım. Tamam mı? Neyse. Bay bay.